Bir de kız çocuğumuz var, bir de genç kızımız var ya.
Hayır. Bak, içtiğim şeyler doğrudur.
Ya ben öğretmenim, ben o çocukları her gün görüyorum sizin gibilerden korumak için.
Doğrudur. İçtiğim şeyler. Tamam, haklısınız.
Ben hayır, bunun izahı yok yani.
Ya çocuğuma rezil olurum.
Bunun izahı yok.
Gerçekten bir de paylaşım falan yapıyor. Hayır, her şey burada.
Yahu çocuk.
Kesinlikle, kesinlikle bacım. Bak
Genç kızınız var bir de. Bunu daha önce yapmadığınızı nereden bilebilirim? Belki orada oturup başkaları için daha önce yaptınız. Ben fark ettim ve ses çıkardım.
Hayır.
Belki burada ses çıkarmayanlar da vardı.
Terminale gidiyorduk dedim. Hayır.
Hayır ya. İnanamıyorum yani.
Gerçekten kendini gözlerim halini görmüyor musunuz? Yani bu ben değilim. Gerçekten o anki ben değilim yani.
Binmeseydiniz o zaman otobüse, binmeseydiniz.
Bilmekle hata yaptım. Özür dilerim yani.
Tamam.
Bu bir hata ama yani.
Tövbe yarabbim ya.
Ne kullandığınız da çıkar şimdi.
Yani o da şey olacak yani.
Tamam. Bakalım kullanmış mısınız? Çıkar şimdi. Tamam. Gelsin polis bakalım.
Utanmadan ya. Yol yani. Diyorum ya.
Ne diyorsun sen ya?
İki taraflı mı sandım dediniz?
Saçma sapan konuşmayın ya.
İki taraflı derken yani ne oldu o mesela?
Ha.
Ya çekmeyin hanımefendi beni yani.
Ya ben...
Ne demek çekmeyin?
Ne alakası var ya?
Pardon, ben size niye bakayım ya? Ben camdan dışarı bakarken telefonumu açtım ve o esnada gördüm yaptığınız pisliği.
Hatırlamıyorum gerçekten, yemin ederim hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyorum diyor ya.
Siz de mi gördünüz?
Hatırlamıyorum abla.
Tamam abla, sakin ol, tamam.
Bir de karıya iki taraflı diyor.
Neyin iki taraflısı diyor?
Ya ne o zamana kadar büyümüş iş, onu anlamaya çalışıyorum.
Gerizekalıya bak ya.
Hatırlamıyorum gerçekten.
Neyi hatırlamıyorum? Kaç dakika geçti ya?
Neyse geliyor, polis geliyor zaten. Ben şikayetçiyim yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Allah'ın elinde bir şey oldu. Böyle böyle saplayacağım. Kimse cemaatine vereceğim. Pis.